Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bu videomuzda sizlerle birlikte 3 farklı SEO uzantısından bahsedeceğiz. Chrome tarayıcımızda kullanabileceğimiz bu 3 farklı SEO uzantısı ile birlikte sayfalarımızı nasıl analiz edebileceğimizi, verileri nasıl inceleyebileceğimizi sizlere aktarmaya çalışacağım. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte teknik SEO çalışmalarında bizlere bilgiler verecek sayfalar içerisinde yer alan teknik detayları daha iyi görmemize ve analiz etmemize olanak sağlayacak 3 adet Chrome eklentisinden bahsedeceğiz. Bu eklentileri direkt Chrome üzerinden ücretsiz olarak indirebilir ve tarayıcılarımıza çok kolay bir şekilde kurabiliriz. Bu eklentilerden ilki Detailed SEO Extension eklentisi. Aslına bakarsanız bu 3 eklentinin üçü de birbirine yakın verileri bizlere sunan eklentiler olacak. Tamamen seçim sizlere kalmış. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Bir diğeri Ahrefs SEO Toolbar. Diğeri ise SEMrush tarafından geliştirilen SEOQuake eklentisi olacak arkadaşlar. Detailed SEO eklentisini Chrome web mağazası üzerinde bu isimle bulabilirsiniz. Chrome'a ekle dediğinizde herhangi bir ücret istemeden direkt olarak tarayıcınıza kurulacaktır. Tarayıcınızda bu eklentiyi sabitlediğiniz zaman istediğiniz web sayfasının teknik detaylarını görebilmek adına bu eklentiyi kullanabilirsiniz. Hemen bir adet blog yazımızda bunu deneyelim isterseniz. Örneğin SEO nasıl yapılır blog yazımızı açalım. Daha sonra Detailed SEO eklentimizi tıklayarak aktif edelim. Hemen eklentimizi açıyoruz ve gördüğünüz gibi bizlere birçok bilgiyi aynı arayüzde sunuyor. Sayfa başlığı, açıklama, URL, canonical URL, robot taglerimiz, varsa X robot taglerimiz, meta keyword varsa meta keyword'ümüz, publisher bilgisi, sayfada yer alan kelimelerin sayısı ve sayfanın dilini bizlere direkt olarak getiriyor. Bununla birlikte heading hiyerarşisini de bizlere gösteriyor arkadaşlar. Sayfa içerisinde yer alan görsel sayılarını ve sayfa içerisinde yer alan iç link sayılarını da bizlere sunuyor. Eğer istersek sol alttaki robot.txt yazısına tıklayarak bu sitenin robot.txt'sine gidebiliyoruz. Ayrıca sitemap'e tıklayarak bu sitenin sitemap'ine de kolay bir şekilde eklenti üzerinden ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Detailed SEO eklentisinin üst tarafında arayüzde gösterdiği detayların daha iyi açıklanan versiyonları bulunuyor. Örneğin Headings'e tıkladığınızda sayfanın başlık yapılarını oldukça detaylı ve hiyerarşik bir şekilde görebiliyorsunuz.
Ayrıca linkler kısmına tıkladığınızda incelemekte olduğunuz sayfa içerisinde yer alan toplam link sayılarını, benzersiz linkleri, iç ve dış linkleri de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Image kısmında ise sayfanızda yer alan görsellerin alt etiketli gelip gelmediğini görmenize olanak sağlayan bir özellik sizleri karşılayacak. Şemada ise bu sayfada yer alan şema türlerini detaylı bir şekilde analiz edip görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ek olarak Social'da ise sayfadaki Open Graph tiplemeleri, eklemeleri yapıldıysa onlara dair detayları görebiliyorsunuz. Ayrıca Twitter kart detayları gibi sosyal medya paylaşımlarında oldukça önemli olan teknik detaylara da Detailed SEO Extension üzerinden ulaşabiliyorsunuz. Bir diğer eklentimiz ise Ahrefs Toolbar olacak. Ahrefs Toolbar'da tamamen ücretsiz olarak kullanılabilen ve Ahrefs SEO aracı tarafından geliştirilmiş olan bir eklenti. Hemen uzantıyı Chrome'a ekle diyelim. Ve gördüğünüz gibi ekleme başarılı. Bunu da sabitleyerek kullanımını sizlere göstereyim. Yine aynı blog sayfamız üzerine bu sefer Ahrefs SEO Toolbar'ı kullanarak teknik analizler yapabiliriz. Sayfamızı yenileyelim ve Ahrefs'e tıklayalım. Ahrefs'e tıkladığımız zaman yine Detailed SEO Extension'da olduğu gibi bizlere detaylı bir arayüz geliyor. Detaylı arayüzün Content kısmında meta, tarihler ve content alanının açıklamaları bulunuyor. Meta içerisinde title ve description'larımızı görebiliyoruz arkadaşlar. Date içerisinde ise bu yazının yayınlanma tarihini ve güncelleme tarihini direkt olarak görebiliyoruz. Content içerisinde yazının uzunluğunu ve heading hiyerarşilerini oldukça kolay ve görsel bir şekilde edinebiliyoruz arkadaşlar. Indexability üzerinde ise canonical URL'lerimiz, robot.txt'miz, robot meta tag'lerimiz ve varsa href linklerimiz de site map'imizi yine Detailed SEO Extension'da olduğu gibi görme şansına sahibiz. Social'a geldiğimizde yine Open Graph tag'ler ve Twitter kartlar bizi karşılıyor. Sosyal medya paylaşımlarımız sırasında paylaşımlarda yer alacak bilgilerin yer aldığı Open Graph ve Twitter kart detaylarına Ahrefs SEO Toolbar ile ulaşmak mümkün. Image içerisine geldiğimizde Detailed SEO Extension'dan olduğundan daha detaylı bir şekilde resimlerimizi görebileceğiz. Hangi görselin title'ı, altı yok, görsel URL'leri neler, görsellerin eksik olan altları neler gibi birden fazla detay bizleri karşılıyor. Ayrıca image içerisinde yer alan alt missing'e tıkladığınızda alt image eksik olan görselleri de görme şansı sahip olacaksınız.
HTTP headers'a girdiğinizde sayfanın durum kodunu, HTTP detaylarını çok rahat bir şekilde elde edebilirsiniz. XDNet Prefetch kontrollere ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bununla birlikte link içerisinde iç linkler, dış linkler, bunların hepsini görme şansına sahipsiniz. Eğer Ahrefs üyeliğiniz var ise Ahrefs üyeliğinizi de bu eklentiye bağlayarak sayfa içerisinde Ahrefs aracına gitmeye gerek kalmadan detaylı analizlere de ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, Ahrefs uzantımız da bu şekildeydi. Şimdi SEOQuake eklentimize göz atalım. Bunu da hemen Chrome'a ekle diyoruz. Uzantıyı ekle diyeceğiz. Ve uzantı eklendikten sonra toolbar'ımızı sabitleyerek kullanmaya başlayacağız. Sayfamızı yine yenileyelim. Ahrefs'i kapatalım. Sayfamızı tekrar yeniliyoruz. SEO eklentisine tıklıyoruz. SEOQuake eklentisinde diğerlerinden farklı olarak bazı popüler platformlardaki detaylar da bizlere gelecek. Nedir bunlar? Mesela Alexa Rank. Alexa'nın kaldırıldığı bilinen bir gerçek ama SEOQuake hala bunu kullanmaya devam ediyor. Ayrıca bu domainin Google indeks sayısı, Bing indeks sayısı, SEMrush puanı gibi farklı detaylara da buradaki ekran üzerinden ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Bununla birlikte Page Info kısmına girdiğinizde sizler için yeni bir sekme açılacak. Bu sekmede sayfada geçen keywordlerin density'si, yani yoğunluğu 2 veya 3 kelimeli parametrelerde sizlere sunulabiliyor. Buna ek olarak Diagnosis kısmında web sitesi meta bilgilerine daha detaylı bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Image'lerinin burada herhangi bir şekilde alt etiketi eksik olmadığı söylüyor. Zaten diğer iki eklentinin söylediği alt etiket eksikliği ise buradaki videoların preload görsellerinden geliyor arkadaşlar. Burada SEMrush'ın oluşturduğu SEOQuake eklentisinde URL uzunluğumuz, canonical'ımız, title'ımız, meta açıklamamız, varsa meta keywordlerimiz gibi oldukça detaylı meta elementleri bizlere geliyor arkadaşlar. Buna ek olarak internal'da iç linklerimize ulaşabiliyoruz. External kısmında dış linklerimize, yani analiz ettiğimiz sayfadan dış kaynağa giden linklere kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Density kısmına geldiğinizde ise keywordlerin, incelemekte olduğunuz sayfadaki keywordlerin yoğunluğunu, kullanım şekillerini 3 kelime, 2 kelime ya da 4 kelime gibi uzunluğa bağlı engramlarını burada tespit edip inceleme şansına sahip olabiliyorsunuz arkadaşlar.
Ayrıca SEOQuake eklentisinde Compare URL diyerek birden fazla URL'e alt alta girip buradaki URL'leri birbiriyle karşılaştırma şansına sahip olabiliyorsunuz. Eğer SEOQuake eklentisini kurduysanız sayfa içerisinde sağ tıkladığınızda gördüğünüz gibi SEOQuake kısa yolu sizlere gelecektir. Ayrıca Detailed SEO için de bu mümkün. Buraya girdiğinizde farklı bir şekilde sayfayı daha kolay analiz edebiliyorsunuz. Örneğin sağ tıkladığınız SEOQuake sitenize geldiğini varsayalım ve Diagnose'e girdiğinizde sizleri direkt olarak içinde bulunduğunuz sayfanın meta etiketlerine gönderecektir. Bu sayede hızlı bir analiz yapma şansına sahip olabiliyorsunuz. Ayrıca SEO auditlerimizde SEOQuake bize şu şekilde avantajlar sağlıyor. Örneğin errorlar, halletmeniz gereken, değiştirmeniz gereken ya da güncellemeniz gereken detaylar konusunda sizlere bilgiler veriyor, tipsler sunuyor ve bu bilgileri inceleyerek teknik SEO denetimlerinizde daha hızlı adımlar atabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bugün sizlerle birlikte Detailed SEO, Ahrefs Toolbar ve SEOQuake eklentisine bakma şansına sahip olduk. Tüm bu eklentileri Chrome üzerinde ücretsiz olarak edinebilir ve teknik SEO ya da site içi SEO analizlerinizde kolay bir şekilde kullanabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda Detailed SEO, Ahrefs SEO Toolbar ve SEOQuake eklentilerinden bahsettik. Bu eklentilerin nasıl kullanılabileceğinden ve hangi verileri bizlere sunacağından bahsetmeye çalıştık. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımızda yer alan Google Search Console, Google Data Studio ve Web veri kazıma serilerimize ek olarak oluşturduğumuz teknik SEO videolarımıza da göz atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.